Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacağını paylaşmaya geldim. Seyran kurtulacak mı? Ferit evlenmekten vaz mı geçti? Tüm bu soruların cevabı ve daha fazlası analiz videomda sizleri bekliyor. Sizler de bu soruların cevabını merak ediyorsanız videoyu başa kadar bizlerle eşlik edin. Ferit ve Abidin bir süre daha Seyran'ı aradıktan sonra Seyran'ı bulacaklar ve hemen onu hastaneye yetiştirecekler. Ama tüm çabalara rağmen Seyran'ın durumu kritik olduğu için yoğun bakıma alınacaktır. Bu durumda Ferit bir kere daha Seyran'ı kaybetmek korkusunu yaşayacaktır ve öte yandan Diyar ise nişanı atacaktır ve evlenmekten vazgeçecektir. Çünkü Ferit'in hala Seyran'a aşık olduğunu gördü. Bence Sinan tüm çabalara rağmen hayatını kaybedecektir ve Sinan ve Seyran'ın ailesi arasında büyük bir kavga başlayacaktır. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kendi fikrinizi yorum kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yalı Çapkını analiz videom buraya kadardı. Sizler de benim emeğim karşılığında videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki video kadar görüşmek üzere.